Gitar Saati'nde bu hafta Güzel Sanatlar Liselerini konuşacağız. Herkese merhabalar. Bu hafta Gitar Saati'nde Güzel Sanatlar Liselerini konuşacağız. Neden Güzel Sanatlar Liselerini konuşuyoruz? Çünkü birisi gitarist olmak istediğinde gidebileceği birkaç tane kanal var, birkaç tane yol var. Bunlardan bir tanesi özel dersler, bir tanesi atıyorum belediyenin kursları, bir tanesi konservatuar, bir tanesi Güzel Sanatlar Lisesi. Ve açıkçası önemli bir açığı da kapatan bir yerdedir Güzel Sanatlar Liseleri. Ben kendim iki sene Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum ve burada açıkçası kendi deneyimlerimden oluşturduğum bir video yapacağım size. Şahsen benim Güzel Sanatlar Lisesi'nde yaşadığım bazı anılar var. Anılardan bahsedeceğim. Hatta Güzel Sanatlarla ilgili konu biraz geniş kapsamlı olduğu için bunu iki video halinde yapacağız. Şimdi bu video Güzel Sanatların kötü taraflarını anlatacak. Ben daha önce de yaptığım videolarda mesela müzisyenlik volüm bir, volüm iki videoları yapmıştım. E, müzisyenliğin kötü taraflarını ilk videoda, iyi taraflarını ikinci videoda anlatmıştım. Bu videoda benzer bir şey olacak. Bu video bombalama videosu, kötü tarafları anlatma videosu. Bir sonraki videomuzda, haftaya yapacağımız videoda Güzel Sanatlar Lisesi'nin iyi taraflarını anlatacağımız bir video olacak. Hazırsanız bombalamaya başlıyorum. Neden bombalamak diyorum? Çünkü Güzel Sanatlar Lisesi'nde bir sürü açıkçası şikayetlerim var. Bana göre potansiyeli çok iyi kullanılmayan bir proje. Neden böyle? Şimdi bahsedeceğim. Şimdi Güzel Sanatlarla ilgili benim ilk kötü başlığım şu. Güzel Sanatlardaki vizyonun ve misyonun öğrencileri kısıtlayıcı nitelikte olması. Bu ne demek? Arkadaşlar, müzik eğitimi alıyorsanız genelde iki yol vardır. Bir tanesi solist yetiştiren kurumlar olan konservatuarlar ki bunların bazıları ilkokulda başlar. Mesela Anadolu Üniversitesi özelinde konuşmak gerekirse beşinci sınıfta okul başlıyor. Liseye kadar çocuklar solfejle ilgili, enstrümanlarıyla ilgili bayağı bir bilgi sahibi oluyorlar. Yani liseye geçmiş birisi dört senelik bir tam zamanlı müzik eğitimi almış demektir. Daha sonrasında liseyi de burada okuyorlar. Yine aynı enstrüman disiplini vesaire devam ediyor. Yanında işte solfej, armoni vesaire dersler ki bazen kaldırılıyor bu solfej dersi, bir şeyler oluyor sürekli ama sonuçta çocuk müzik dünyasının içinde yetişiyor. Sürekli konser veriyor, sınava giriyor, bir şekilde müzikle ilişkili kalıyor ve kendini geliştirmeye devam ediyor. Sonunda da lisans düzeyine geldiğinde, eskiden sınavsız geçişler vardı. Mesela ben hiç üniversite sınavına girmedim hayatımda. Liseyi konservatuvarda bitirdiğim için yetenek sınavı gibi diyelim de aslında yeterlilik sınavıyla lisans düzeyine alınabiliyordunuz. Şimdi üniversite sınavına yanlış hatırlamıyorsam girmek gerekiyor. Bu konservatuvar tarafıydı. Konservatuvarları ayrı başlık halinde değerlendireceğim. Bu birinci yol. Yani müzisyen olmak isteyen kişinin gidebileceği birinci yol. Bir diğer yol da müzik öğretmeni olmak. Bunun yolu nedir? Bununla ilgili herhangi bir ortaokul yok. Yani ortaokulda müzik öğretmeni olacak bir kişinin okuyabileceği okul normal bir okul. Liseye geldiğinde ise Güzel Sanatlar Liseleri var. Güzel Sanatlar Liselerinin misyonu genel olarak eğitim fakültelerine öğrenci yetiştirmek. Yani öğretmen olacak bireyler yetiştirmek. Tamam, gayet güzel. Sonrasında eğitim fakültesi geliyor. Güzel Sanatlar mezunları genellikle eğitim fakültesine giriyor ve sonunda işte K P S S vesaire diyerek çoğu kişi öğretmen oluyor veya işte atanma bekliyorlar vesaire vesaire. Şimdi benim kısıtlamadan kastım şu. Konservatuvarda okuyan bir birey normal kültür derslerini Almaya devam ediyor. Ha, bunun kalitesi tabii ki de tartışılır ama güzel sanatlardaki de zaten tartışılır. Konservatuvarda okudunuz, kültür derslerinizle beraber gerçekten iyi bir enstrüman eğitimi alıyorsunuz. Ha, ne kadar iyidir? Dünya standartlarına göre tartışılır ama ülke içerisinde diğer kurumlara göre veyahut da özel derslere göre iyi bir enstrüman eğitimi alıyorsunuz. Sonrasında diyelim ki konservatuvar lisesinden mezun oldunuz, eğitim fakültesine geçtiğiniz zaman müzikal seviye olarak çok yukarıda kalıyorsunuz. Yani bir öğrenci konservatuvardan eğitim fakültesine geçmişse büyük ihtimalle yaşıtlarından çok çok daha iyi enstrüman çalan, çok çok daha iyi solfej bilen bir öğrenci olarak geçer. Bunun yanı sıra güzel sanatlardan konservatuvara geçmek isteyen öğrencilerin ise çok çok ağır bir şekilde çalışma dönemlerinden geçip konservatuvardaki öğrencilere yetişmesi gerekir. Açıkçası bunu kimse reddedemez sanıyorum ki konservatuvar ve güzel sanatlar arasında, müzikal düzey arasında bayağı bir fark var. Yani müzikal çıta konservatuvarda yüksek. Neden frenleyici bir sistem diyorum? Çünkü ben kendim bunu yaşadım. Güzel Sanatlar Lisesi'nde eğitim fakültesine gitmek istiyorsunuz. Tamam, normal bir insansınız, bizdensiniz diyorlar. Ama konservatuvara gitmek istiyorum dediğiniz anda Güzel Sanatlar Lisesi'nde böyle bir kapıların kapanma durumu var. Neden? Çünkü genellikle eğitmen kadrosu konservatuvarlara öğrenci yetiştirebilecek yeterliğe sahip değiller veya yeterliliğe sahiplerse de uğraşmıyorlar. Bu yüzden güzel sanatlardan konservatuvara geçmek istiyorum diyen bir öğrenci açıkçası çok büyük zorluk çekiyor. Kendi kendine bir çalışma yapması gerekiyor. Dışarıdan hoca bulması gerekiyor. Şimdi ben bu konuyla ilgili birkaç tane anı anlatacağım. Şahsen bu anlatacağım anılar bazı kişileri üzecektir ama ben bunları yaşadım. Dolayısıyla güzel sanatlar böyle bir yer değil diyenler olabilir. Ama benim okuduğum güzel sanatlar özelinde ve benim gördüğüm birkaç tane farklı güzel sanatlar lisesi özelinde bunun sekmediğini gördüm. Böyle bir frenleme var ve ben bunları burada anlatacağım. Şimdi bunu anlattığımda benim güzel sanatlar liselerinden birçok e, hocalarım, işte müdürlük yapan e, hocalarımız, çok aralarında sevdiğim kişiler de olan hocalar bana alınacaklardır. Ama aralarında zamanında bana bunları yapmaktan çekinmeyen kişiler de var. Onlar bana bunları yaparken çekinmiyordu. Ben de burada anlatırken hiçbir şeyden çekinmeyeceğim. Birinci örneğim şu. Hacettepe Üniversitesi Konservatuvarı'ndan mezun olan yakın bir arkadaşım var, Alperes. Ee, biz Alperes'le konservatuvara gitmek istediğimizi birbirimize gizli gizli söyledik. Çünkü o dönemde konservatuvara gideceğim demek böyle günah gibi bir şeydi ve insana ya sen de ne alakası var konservatuvara, nasıl gireceksin sen diyorlardı. Ve arkadaşım Alperes bana şöyle bir şey dedi. Ya ben de konservatuvar istiyorum ama sakın kimseye söyleme. Şimdi bu bir baskı unsuru. Demek ki okul bize bunu yapmış. Demek ki alay edileceğini zannetmişiz vesaire. Ki bunu destekleyen unsurlar da şimdi geliyor. İlk defa bir öğretmenime güzel sanatlardan konservatuvara geçmek istediğimi söylediğimde bana yaptığı hareket şuydu. Üzerine bir soğuk su iç. Bana bunu dedi. Şimdi bir öğrenciye bu nasıl yapılabilir? İşte frenleme.
İkinci anım, yine başka bir hocamız, bakın aynı insan olsa tamam kişisel bir problem var diyebiliriz ama başka bir hocam bana şunu söyledi. Ben konservatuvara gitmek istiyorum dediğimde konservatuvardaki fagotçu bile senden iyi gitar çalar dedi. Şimdi bu bir hakaret aslında ve ben o dönemde tabii bunlara aldırış etseydim belki hiç konservatuvara falan giremeyecektim. Ne oldu? Konservatuvara girdik. Öyle bir fagotçu yok. Ama hocalar da gözünde konservatuvarı büyüttüğü için öğrencileri de böyle yansıyor ve asla giremeyeceğimiz bir yermiş gibi bize empoze ediyorlar. Bakın yani oradaki fagotçu bile senden iyi gitar çalar. Ne münasebet. Ne münasebet. Ben çalışır girerim. Yani bana demesi gerekirken çalış şunu yap bunu yap girersin diyeceğine böyle bir önüme engel koyuyor, kapıları kapatıyor. Yine bir başka örneğe gelelim. Bu yine az önce bahsettiğim arkadaşım Alperes'in başına geldi. Güzel Sanatlar Liselerinde seviye tespit sınavları oluyor zaman zaman. Üniversiteye yaklaştığımız zaman işte hangi üniversitede nasıl puan yapabiliriz diye yetenek sınavlarının birer taklitlerini bu sınavlarla yapıyorlar. Şimdi bu arkadaşım Alperes bu seviye tespit sınavlarında çok çok düşük bir puan aldı ve sınıf sonuncusu falan oldu. Ve hocalar o zaman dedi ki Alper'e, ya sen ne konservatuvarı, sen önce herhangi bir yere gir. Yani mümkün değil zaten bu seviye tespit sınavından böyle kötü bir puan almışsın. Ama Alperes dediğimiz arkadaşımız Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girdi ve oradan mezun oldu. Yüksek lisansını da bitirdi. Gayet de başarılı bir kişi. Yani Hacettepe'deki adam demiyor sen burada ne işin var diye. Oradaki adam diyor ki senin Hacettepe'de ne işin var? Böyle saçma sapan bir durum. Devam ediyorum. Yani anılar bitmez. Çok anı yaşadık. Ben iki sene okumama rağmen Güzel Sanatlar'da bayağı bir kötü anı biriktirdim. Başka bir konu. Güzel Sanatlar Liselerinde genelde iki bölüm vardır. Resim ve müzik. Ve müzik öğrencileri de resim dersi alır, resim öğrencileri de müzik dersi alır. Ve bir gün ben resim dersindeyken hoca dedi ki ders boş, gitti içeri. Sınıfta bir sohbet ve bir gürültü ortamı var. Ben o gürültü ortamında aldım gitarı, çalışmaya başladım. Çalışmak dediğimizde öyle çok ciddi bir şey yapamazsınız zaten. O millet orada sohbet muhabbet yapıyor. Gitar çalıyorum yani ve derste boş. Ve hoca bu duruma çok sinirlendi. Yani orada neden gitar çalıyormuşum? Bana bağırdı, çağırdı vesaire. Ben çok böyle cevap vermeyen bir insan değilimdir. Ben hemen karşılığını veririm ama Güzel Sanatlar Lisesi sınırları içerisinde boş bir derste gitar çalmaktan ötürü ben azar yedim. Mesela bu yine ortamın ne kadar saçma bir yer olduğunu bize anlatan bir unsurdu aslında. Onun dışında yani bu konuda örnekler bitmez. Ben de anlatmaya devam edeceğim. Diyebilirsiniz ki senin okuduğun Güzel Sanatlar Lisesi kötüymüş. Ama bunları biz çevre Güzel Sanatlar Liselerinde de gördük. Örnek veriyorum, bana Konya Güzel Sanatlar Lisesi'nden bir öğrenci üç sene boyunca her hafta sonu özel derse geldi. Bakın Güzel Sanatlar Lisesi ne kadar yetkin bir yer değilmiş ki bu adam her hafta Konya Eskişehir yolunu teperek üç sene boyunca bana eğitime geldi. Benden ders aldı. Şimdi düşünün, devletin size tahsis ettiği sanat kurumlarından bir tanesindesiniz ve yetmiyor diye özel ders alıyorsunuz. Bu aslında bu okulların geldiği kötü durumu bize çok net bir şekilde anlatıyor. Neyse ki Konya Güzel Sanatlar Lisesi daha sonrasında çok başarılı bir gitar hocası kazandı. Arkadaşım Abdullah, buradan da kendisine selam olsun.
Sonrasında güzel böyle gitar nesilleri yetiştirmeye başladı. Ama bu bir tesadüf, yani Abdullah oraya hoca olarak gitmeye de bilirdi. Sonuçta başka bir yerdeydi. Oraya bir şekilde hoca oldu ama olmasaydı o düzen öyle devam edecekti. Neyse ki işte birazcık bir Güzel Sanatlar Lisesi kendini toparladı. Bunun gibi çok örnekler var. Beni sağdan soldan bir sürü Güzel Sanatlar Liseli öğrenci arayıp şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor diyorlar ve sordukları sorular arkadaşlar, yani konservatuvarda okuyan bir çocuğun yedinci sınıfta sormayacağı soru. Ve siz gelmişsiniz Güzel Sanatlar Lisesi'nde on birinci on ikinci sınıfa, bana böyle çok saçma sapan sorular soruyorsunuz. E bu işte okulun suçu aslında, öğrencilerin hiçbir suçu yok. Neticede böyle bir durum da oldu. Yani ben, bana her hafta bir öğrenci derse geliyordu ve bu öğrenci Güzel Sanatlar Lisesi'nin başarılı bir öğrencisiydi. Ne oldu? İşte geldi gitti, sonrasında üniversitede konservatuara girdi. Bunun dışında bahsetmem gereken bir şey daha var. Mesela frenleyen bir durum diyoruz ya. Gerçekten bazı hocalar nedensizce bazı şeyleri frenliyor. Örnek verelim. Ben Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. İşte çıktım oradan, üniversitede mezun oldum falan. Yıllar sonra bir kere Güzel Sanatlar Lisesi'nde bir konser ayarladım. Bu konserin içeriği, hatta isimleri de vereyim. Gitarist arkadaşım Mert Akyüz ve İşte Konya'dan gelen öğrencim Baturan Bayram'dı. Konser içeriği o şekildeydi ve bir tanesi o zaman Bilkent'ten yeni gelmişti. Mert Bilkent'te okuyordu. Bilkent'ten Anadolu Üniversitesi'ne geçiş yapmıştı. İki sene falan Bilkent'te kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Bir Bilkent eğitiminden geçti. Bir tanesi Bilkent'ten gelmişti. Diğer kişi de benim öğrencimdi. Konya Güzel Sanatlar'dan gelmişti. Böyle bir konser ayarladım. Neden böyle bir konser ayarladım? Hem gitaristlerin konser vermeye ihtiyacı var. Hem Bilkent'teki arkadaşım konserlerini verdi. Hem İşte Baturan konserini verdi. O da üniversiteye hazırlanıyordu. Hem konser versinler diye hem de Güzel Sanatlar Lisesi için bulunmaz nimet. Arkadaşlar bir kişi geliyor, selefiniz, Konya Güzel Sanatlar Lisesi'nden bir gitarist size konser veriyor. Bakabilirsiniz yani benim Konya'daki versiyonum nasıl çalıyor. Diğer kişi geliyor, Bilkent'ten gelmiş Anadolu'ya. Yani sizin varmak isteyebileceğiniz en iyi noktalardan bir tanesi. Öğrenciler için de muhteşem bir şey. Yani nereden geliyorum, nereye gidiyorum, rakiplerim kimler görebilirsiniz. Sonuçta ben bu konseri ayarladım ama ne hikmetse o zamanın müdürü konseri benim şahsımın vereceğini düşünmüş ve bana izin vermiş. Ama sabahleyin konser sabahı, nasıl o zamana kadar haber olmuyor bilmiyorum. Konser sabahı konserin benim değil de arkadaşlarımın olduğunu görünce konseri engellemeye çalıştı. Yani gittik, ben bu konseri yaptıramam, burası yol geçen hanımı diyor. Bakın Eskişehir Güzel Sanatlar Lisesi'nin müdürü Bilkent'ten gelen öğrenciye yol geçen hanımı diyemez. Bu saçma bir şey. Burası yol geçen hanı değil, bu konseri verdirmem dedi. Ben senin vereceğini düşünüyordum. Arkadaşlarım bu konseri veremez dedi. Konsere bir saat var. Bir öğrenci Konya'dan gelmiş, diğeri Ankara'dan gelmiş. Böyle saçma sapan bir şey. Neticede ben orada yalan söyledim. Dedim ki evet hocam ben konser verecektim. Ama bileğimi sakatladım dedim ki öyle bir şey yok. Ben hayatımda zaten nadiren sakatlık yaşadım. Bileğimi sakatladım, çalamıyorum, benim yerime arkadaşlar çalsın diye orada hocaya yalvardım. Öyle bir şekilde konseri verdirdik. Bu konser nasıl? kırk dakikalık konser. Aman otuz dakikaya indirelim, aman otuz beş dakikaya indirelim falan diye. Yani böyle saçma sapan bir şey olamaz. Tabii ki de iyi müdürler geldi. Yani benim ilk senelerimde çok iyi müdürler vardı.
Ben genelde iyi müdürlere denk geldim ama ben okuldan çıkınca değişik müdürler gelmiş. O yüzden böyle bir problem oldu, yaşandı. Ve bu gerçekten birazcık kafa yapısının nasıl olduğunu bize gösteren bir durum. Bir başka örnek, bizim okulumuzun turneleri oluyordu. Bu her okulda oluyor. Ve mesela bu turnelerde şöyle bir durum var. Atıyorum Mersin'e korolar şenliğine gidiliyor. İşte Ankara'ya korolar şenliğine gidiliyor. Ve gitmeden önce gidecek kişiler seçmeyle seçiliyor. Yani bir sınav yapılıyor. Gözümle şahit oldum. Son sınıflar bir gram koro partisi okuyamazken turneye seçiliyorlar. Birinci sınıflar zaten birinci sınıflar gidemez diyorlar. Birinci sınıflarda aslında biz mesela çok çalıştık, ettik, çabaladık, prova yaptık vesaire ve işte birinci sınıflar bize gidemez dediler. Yani niye birinci sınıflar gidemez? Kim okuyorsa o gitsin arkadaşım. Ondan sonra son sınıflarla birinci sınıflar arası böyle saçma sapan bir hiyerarşi oluşuyor. Yani ne oldu? Bir şekilde gerekli kavgalar edildi ve gidildi turneye ama böyle bir yine engel koyma durumu orada da yaşanmıştı. Ya çalışan insana ödülünü vereceksin. Benzer bir şey. Ben birinci sınıfın sonunda koroya gitar eşliği yapacaktım. Bir tane son sınıf öğrencisi beni istemedi diye hoca da bunu kabul ederek beni konsere çıkarmadılar. Şimdi bunu hoca olarak siz yaparsanız öğrenci size ondan sonra neler yapar? Ne oldu? Ben aynısını ikinci sınıfta yaptım. Niye? İkinci sınıfta beni istemeyen bir son sınıf öğrencisi yoktu. Neticede bunlara dayanamadık, edemedik ve güzel sanatlardan ben kaçma planları yapmaya başladım. Çünkü eğitim kalitesi de öyle efsane bir şey değildi. Yine şundan da bir örnek verelim. Ben gitar çalarak zaten Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdim. Belli bir düzeyde gitar çalıyordum. Ve girdiğimde zannediyorum ki hoca bana işte Çavgın bak bildiğin her şeyi unut. Yeni baştan yepyeni bir sayfaya başlıyoruz ve burada sana ben öğreteceğim diyeceğini zannediyorum. Ama işte ilk girdiğimde beş dakikalık bir ilk derste al bu notaları çal getir falan diyen bir hocayla karşılaştım. Eğitim de çok iyi olmadığı için, bize de böyle verilen angarya iş sayısı çok fazla olduğu için ben güzel sanatlardan kaçma planlarını birazcık erkene çektim. Gerçekten birinci ve ikinci sınıfta, yani lise bir ve lise ikide günde sekiz dokuz saatlere varan böyle delicesine çalışmalar yaparak güzel sanatlardan sonra işte Eskişehir Anadolu Üniversitesi Konservatuvarı'nın açtığı sınavı kazanarak üçüncü sınıfta Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girdim ve güzel sanatlara bay bay dedim. Neticede bir şeyleri başardık. Ha, Güzel Sanatlar Lisesi'nin bana kattığı gerçekten olumlu şeyler var. Ben bunları sonradan anladım. Hatta bazen sonradan dedim ki ya dört senede Güzel Sanatlar Lisesi'nde okunabilirmiş. Gerçekten bazı özelliklere sahipsem de Güzel Sanatlar Lisesi sayesinde. Ben bu videoda gerçekten bombardımana tuttum herkesi. Anlatabileceğim milyarlarca hikaye var. Yani sabaha kadar anlatırız. altı yedi saatlik video olur. Dolayısıyla şu anda baktığınız zaman böyle kötü tarafı çok ağır basmış durumda. Ama haftaya da iyi taraflarını anlatacağım. Bence aynı şekilde teraziyi dengeleyecek kadar iyi taraf da var. Dolayısıyla iyi ve kötü tarafları artık siz karar vereceksiniz ve bu okula girmek isteyen kişiler varsa bu iyi ve kötü tarafları değerlendirerek girecekler. Baktığım kadarıyla böyle Güzel Sanatlar Lisesi'ni içeriden gerçekten objektif bir şekilde anlatan çok kişi göremedim. Ben yaşamış bir insan olarak başıma gelen kötü şeyleri burada anlattım. Daha da çok şey anlatırım dediğim gibi ama şimdilik herhalde nasıl bir yer olduğunu anlamışsınızdır. Diğer Güzel Sanatlar Lisesi'nde arkadaşlar Türkiye'de yani iki üç Güzel Sanatlar Lisesi dışında, bunun dışında böyle çok mentaliteye sahip olan okul olduğunu zannetmiyorum. Çünkü orada da okuyan arkadaşlarım var.
Benzer şeyler anlatıyorlar. Ha, bazı okullar vardır. Gerçekten istisnadır. Onlara hiçbir şey diyemeyiz. Dolayısıyla e, hani genelleme de yanlıştır aslında ama benim gördüğüm kadarıyla ben sonuçta kendi deneyimimi anlatıyorum. Kendi deneyimde ne gördüysem hani onu söyleyeceğim. Bu bir genelleme de değil. Kendi gördüğümü söylüyorum. Sonuçta Güzel Sanatlar Lisesi'nin kötü tarafları benim için böyleydi. Neyse, sonuçta bugünlük bu kadar ve Gitar Saati'nin sonraki bölümünde Güzel Sanatların iyi taraflarını konuşalım. Bu haftalık bu kadar. Görüşmek üzere.